Tamer Öztaş, Öztaş Gübre, hoş geldiniz. Fındık rakamları şu anda 55 lira seviyesinde. Korkulan olmadı. Karın yağmasında veyahut da don olmasında herhangi bir problem olmadı fındıkta. Belirli kesimlerde %3, %5 bandında bir zayiat olduğunu düşünüyoruz. Çiftçimiz bu şekilde söylüyor. Onun haricinde korkulduğu gibi olmadı. Şükür fındık bu soğuk günleri atlattı.
Peki efendim, seçimlerden dolayı ilerleyen zamanlarda seçimler yaklaştıkça fındığa etkisi olur mu seçimlerin?
Çiftçimizin beklentisi devletin fiyat vermesinden yana, seçimlerden kaynaklı. İlerleyen süreçte fındığın fiyatında devletin herhangi bir etkisi olacak mı? Tekrar yeni sezon için fiyat verecekler mi? Şu anda bunu tahmin etmek biraz güç. Çiftçimizin beklentisi bundan yana, seçimlerden kaynaklı bir fiyat verileceğini, yeni sezon fiyatının belki Haziran ayına girmeden veyahut da Haziran ayının içerisindeyken verileceğini düşünüyorlar. Bundan sebep halen daha %10, 15 belki de 20 seviyesinde halkın elinde kendi fındıkları duruyor. Hani satmayanlar var, tüccarlarda emanette olan ürünler var şu anda. Beklentimiz var.
Şu anda bugün 55 ile haftayı kapattı.
Evet.
Yeni haftaya bir artışla başlar mı ya da düşüşle başlar mı?
Şu anda bununla alakalı herhangi bir şey söylemek çok doğru olmaz. Çünkü fındığın ne zaman ne olacağını çok fazla tahmin edemiyoruz. Pazartesi gününden itibaren yine 55 seviyesinden devam edeceğini düşünüyoruz açıkçası. Bu biraz da yurt dışının talebine bağlı olmuş oluyor aslında. Tabii devletin herhangi bir TMO'nun özellikle TMO satış yapıyordu, satışı durdurdu. Tekrar eğer fiyatı verirse ve satışa başlarsa tabii bu güncel piyasada yansıyacaktır.
Gübre fiyatları ne durumda? Mart ayına nazaran biraz daha düştü mü, çıktı mı? Üreticiler ne yönde talepleri oluyor?
Gübre fiyatları
Mart ayına nazaran nasıl bir?
Mart ayına nazaran gübre fiyatları şu anda biraz daha düşüş eğilimine geçti. Mart ayında 7500 lira ve üzerinde rakamlar varken şu anda 7500 liranın biraz daha altında düşmeye başladı. Ki beklentimiz Nisan ayının 15'ine doğru fiyatların en azından bugünkü rakamlardan 500 lira daha aşağıda ton fiyat olarak düşmüş olacağını tahmin ediyoruz. Fabrikalar da buna benzer kampanyalar yapacağını gösteriyor. Şu anki beklentimiz bu şekilde.
Geçen yıl mesela gübre fiyatları çok fazla yüksekti. Üreticiler 1 ton 2 ton alacağını 1 ton aldı ve bahçelerine yarı yarıya gübre fiyatlarını gübre vurdular ve bu verime de yansıdı. Bu yıl daha fazla vurabilir mi üretici?
Geçen sene çiftçimizin neredeyse %60, %70 kadarı zaten gübre kullanmadı. Yani olan fiyatlara kızmışlardı çünkü. Fındık fiyatına nazaran gübre fiyatları biraz daha pahalıydı. Şu anda gübre fiyatları geçen seneki fındık fiyatına eğer kıyasla bakacaksak neredeyse 1,5-2 kat daha düşük seviyede şu an için.
Mesela geçen sene gübre fiyatlarına üreticiler çok tepkiliydi.
Hı hı.
Fiyatlar, fındık para etmiyor, gübre fiyatlı. Biz ne yapalım diye. Bu yıl tepkileri nasıl fiyatları duyduklarında?
Şu anda fiyat anlamında 7500 lira ve 6500 lira aralığındaki bütün fiyatlar şu anda çiftçi için yeterli olduğunu düşünüyorlar. Bu fiyatlarda gübrenin alınabileceğini ve mahsulümüze konulabileceğini düşünüyorlar şu an için. Bölgemizde en çok tercih edilen gübreler beyaz gübre, yani halk arasında beyaz gübre olarak bilinen 26 azot kalsiyum içerikli gübre kullanılıyor. Artık çiftçimiz biraz da bilinçli hale geldiğinden kaynaklı bunun da en büyük sebebi ziraat mühendislerimiz artık köyleri biraz daha geziyorlar, halkımızı daha çok bilinçlendiriyorlar. Dolayısıyla bilinçli çiftçiler olmaya başladıkça 26 azot artık tek başına kullanılmaya başladı. Çoğunlukla çiftçimiz artık geldiğinde 26 azotla beraber farklı ürünleri, farklı gübreleri, verim gübrelerini özellikle karıştırıp 2 torbaya 1 torba veyahut da 3 torbaya 1 torba şeklinde karıştırıp kullanmaya başladılar. Bu da mahsulümüzün daha kaliteli hale gelmesini sağlıyor. Gerek randıman anlamında, gerek ürünün kilo artışı bakımından çok daha güzel bir sonuç elde etmesini sağlıyor. Gübre fiyatları fındığın yanmasıyla veyahut da fındığın fiyatının artmasıyla herhangi bir alakası olmuyor çoğunlukla. Gübre fiyatları yurt dışından ham madde gelişiyle veyahut da fabrikanın maliyeti, fabrikanın maliyette mesela geçtiğimiz günlerde doğalgaza indirim yapıldı. Doğalgaz fiyatlarıyla eşdeğer şekilde ilerleyebiliyor. Dolar kuru üzerine ilerliyor aynı şekilde ama fındıkla çok fazla bir alakası olmuyor.